Namık Kemal, vatan şairi, mahallenin delisi, mahallenin gürlesisi, bu ifade bana ait. Ö S Y M kaynaklarında böyle bir şey görmezsin. Niye mahallenin delisi? Gördüğü her şeye hmm, bu böyle olmamalı diyen adam. Romantik, romantik, romantizm akımından Türk Edebiyatı'nda etkilenen ilk isim ve aynı zamanda Türk Edebiyatı'nın en önemli romantik sanatçısı. Diline baktığımızda dağınık bir dil göreceğiz. Zeki adamların, biraz önce de söylediğim gibi, zeki adamların dilleri, kafaları, zeki insanların dilleri, kafaları dağınık oluyor. Dolayısıyla bu dağınıklık dilde kusurlu olduğunu da bize ispatlıyor, gösteriyor. İntibah, Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanı, sizi kesinlikle yanıltmasın. Edebi ifadesi onun kusursuz olduğu anlamına gelmiyor. Edebi demek sanat kaygısıyla bir eserin oluşturulması demek. Hak, hukuk, eşitlik, özgürlük kavramları ki bunlar Fransız edebiyatından giriyordu. Fransız ihtilali etkisinde giriyordu bizim edebiyatımıza. Hak, hukuk, eşitlik, özgürlük kavramlarını ilk kez edebiyatımızda kullanan isim. Eski nazım biçimlerini kullanıyor. Eski nazım biçimleri dediğimiz şeyler neler? Neler? Divan edebiyatı nazım biçimleri, işte kasidesi, gazeli vesairesi. Bunlara ne getiriyor? İçerik, yani konu olarak yeni özellikler getiriyor. Şekil olarak yeni özellikler getiriyor. Hocam bunu bize somutlayın. Yani bize bunun bir örneğini verin. Arkadaşlar kaside en az kaç beyitten oluşur? otuz üç. otuz üç beyitten oluşur. Hürriyet kasidesi otuz bir beyitten oluşuyor. Türk Edebiyatı'nda otuz bir beyitten oluşan tek kaside. Ama tabii ki divan edebiyatında değil. Peki hocam biz şöyle mi diyeceğiz yani? Hani otuz bir beytte de kaside yazılır divanda falan diyecek miyiz? Demeyeceğiz. Bu Namık Kemal'in getirdiği bir yenilik. Zaten başka da örneği yok. Bununla beraber e, eserlere özel isim verme özelliği var. O da şekil değişikliği. İşte Hürriyet kasidesi, Vatan mersiyesi, Vatan şarkısı. Mersiye neydi? Neydi mersiye? Bir ölünün ardından söylenen yas şiiri. Nerede? Divan şiirinde, divan edebiyatında. Bu adam neyin ölümüne ağlıyor o zaman? Vatan mersiyesi. Ya da ne özgür olsun diyor? Vatan. Değil mi? Ya da işte ne eğlensin diyor? Vatan şarkısı derken şarkı eğlence şiiri ya, ondan bahsediyorum. Arkadaşlar İbret gazetesini çıkarıyor aynı zamanda. İbret gazetesini çıkaran isim. İki romanı var Namık Kemal'in. Namık Kemal şair. Yani Namık Kemal yazar mı? Yani düz yazılı var, romanı var. Ama Namık Kemal'e biz öncelikli olarak ne diyeceğiz? Şair diyeceğiz ve vatan şairi diyeceğiz. İki tane romanı var. Bunlardan bir tanesi hepimizin ezbere bildiği ne?
İntibah.
İntibah. Diğeri Cezmi.
Cezm.
İki romanı var. İkisinin de Türk Edebiyatı'nda ilk olma özelliği var.
Birisi ilk ne? Söyle.
Edebi.
Söyle baba. İlk edebi roman. Diğeri ne? İlk tarihi roman.
Tarihi.
Değil mi? Şimdi edebi ifadesi şekille ilgili, sanat yapma kaygısı. Bakın şöyle bir şey asla demiyorum ha. Namık Kemal sanat için sanat yapıyor demiyorum. Sanat yapıyor ama toplum için yapıyor. Bu şekille ilgili bir ifade. Cezmi ise konusuyla ilgili. Tarihi ilk tarihi roman. Anlaştık mı? Buraya kadar sorusu olan var mı Namık Kemal'le ilgili? Arkadaşlar Tekirdağlı, yani çok önemli bir bilgi değil ama Tekirdağlı bir isim. Hatta Tekirdağ meydanı, giden var mı Tekirdağ? Tekirdağ meydanında görürsünüz Namık Kemal. Namık Kemal heykeli falan vardır böyle Marmara'nın kenarında hemen. Ben gittiğim için biliyorum. İlk edebi roman ve cezmi, ilk tarihi roman. Arkadaşlar tiyatro. Aslında Namık Kemal'i en e, öne çıkaran tür bu. Tiyatro, tiyatro, tiyatro. Namık Kemal'in bir sözü var. Şöyle diyor. Diyor ki e, tiyatro halkı eğitmek için. Ne diyor bakın? Halkı eğitmek için eğlenceli bir araçtır. Eğlenceli bir araç. Bir kere tiyatroyu ne olarak görüyor?
Araç.
Araç olarak. Aracı niye kullanırız? Amaç için kullanırız. Bir amaç var. Amaç ne?
Halk.
Eğitmek. Kimi? Halk. Tek başına bu cümle Namık Kemal'in edebiyat anlayışını aslında ortaya koyar. Öyle değil mi? Aracım var benim. Aracım ne? Tiyatro. Ne yapıyorum? Halkı eğitmeye çalışıyorum. Peki nasıl eğlendirmeye çalışıyorum? Nasıl eğitmeye çalışıyorum?
Eğlence.
Eğlenceli bir şekilde. Halk gülsün artık diyen adam Namık Kemal. Arkadaşlar Namık Kemal'in bütün tiyatroları dram türündedir. Tekrar söylüyorum. Namık Kemal'in bütün tiyatroları, altı tane oyun var. Bütün tiyatroları dram türündedir. Birinci dönem Tanzimat tiyatrosu halkı eğitmek için ve sahnelenmek için, doğru mu? Yani sahnede sergilenecek. Peki hepimizin yine ezbere bildiği bir eser var. Söyle. Türk Edebiyatı'nın sahnelenen ilk oyunu, ilk tiyatrosu Vatan Yahut Silistre.
Vatan yok.
Türk Edebiyatı'nın ilk şeyi midir? E, tiyatro oyunu mudur?
Sahnelenen.
Sahnelenen. İlk tiyatro oyunu neydi?
Şair evlat.
Şair Evlenmesi. Kimindi? Şinasi'nin töre komedisi, doğru mu?
Evet.
Görücü usulü evlilik falan. Tamam, güzel. Vatan Yahut Silistre. Şimdi Vatan yahut Silistre sahneleniyor mu? Güzel. Oynanıyor mu? Güzel. Ben oynuyorum. Ee, hak, hukuk, eşitlik, özgürlük falan. Siz de izliyorsunuz. Tamam mı? Gaza geliyorsunuz. Galeyana geliyorsunuz. Hoca haklı, hadi yürüyelim falan diyorsunuz. Halk vatan yahut Silistre'den sonra arkadaşlar galeyana ya da gaza gelip ya da doğruyu görüp artık bunu kendiniz yorumlayın. İsyan ediyor. Nereye? Saraya. Niye? Padişahı yıkmaya. O yüzden oyundan hemen sonra, hemen hemen sonra böyle daha kahve içmiyorlar falan. Hemen alıp götürüyorlar. Kimi? Namık Kemal'i. Nereye? Sürgüne sürgüne.
Ee, şey Samos Adası.
Güzel. Magosa, Samos. Gidiyor. Magosa. Magosa dememiz daha doğru olacak orada. Biz Magosa diyelim. Samos o kadar detaya girmeyecek. Magosa'ya gönderiyorlar. Sürgüne. Şimdi size bir sorum var. Bu adam bütün tiyatrolarını oynanmak için yazar mı? Bir tanesi hariç.
Bir
Bunu da istediğiniz yere sorun bakalım kaç kişi çekiyor değil mi? Çekmeye imkanı. Bir oyunu hariç. Bilen. Söyle mi? Bak söylüyor. Namık Kemal'in okunmak için yazılan tek tiyatrosu. Var mı notlarında? Peki. Söylüyorum o zaman. Gülnihal. Nasıl yazıyor biliyor musunuz Gülnihal? Magosa'ya sürgüne gönderiliyor. Neyle gönderilecek?
gemiyle.
Gemiyle gönderiliyor. Uçakla falan. Gemiyle gönderiliyor. Vapurda yazıyor, vapurda. Vapurda yazıyor. Tekrar söylüyorum. Sürgüne giderken yazdığı, vapurda yazdığı tiyatrosu Gülnihal, Namık Kemal'in okunmak için yazılan tek tiyatrosudur. Bir diğer ifadeyle üç birlik kuralına uymayan tek tiyatrosu Gülnihal kimin? Namık Kemal'in.
Hocam biraz oha oğlum.
Tamam mıyız? <clears throat> Haydi devam. Gülnihal dediğim gibi arkadaşlar Namık Kemal'in e, sahnelenmek için yazılan tek tiyatrosu. Arkadaşlar bu ifade, şu ifade çok önemli bir ifade. E, Cromwell arkadaşlar Victor Hugo'dan çeviriyor Cromwell'i Namık Kemal. E, Celaleddin Hazemşah isimli tiyatrosu. Celaleddin e, Hazemşah Hazemşah. Kimden çevirmiş? Victor Hugo'dan çeviriyor. Çevirdiği eserin adı Cromwell. Arkadaşlar bu ifadeyi bu çevirdiği eserin adında Celaleddin Hazemşah yapıyor. Bu ifadeyi Celaleddin, Celaleddin Hazemşah'ın ön sözünde kullanıyor. Anlaştık mı? Hocam sınav sorusu mu?
Son söz. Anlaştık mı? Anlaştık. İyi. Tamam. Güzel. Ee, şimdi bakın. Kim var? Ziya Paşa. Ziya Paşa ile Namık Kemal kanka aslında. Hürriyet gazetesini beraber çıkarıyorlar. Ve her ikisi de ne? Her ikisi de toplumcu, toplum için sanat anlayışına sahip isimler. Ee, Ziya Paşa'nın bir makalesi vardı. Neydi Ziya Paşa'nın makalesi?
Araba, ay.
Makale makale. Makale makale. Şiir ve inşa.
Ve inşa.
İnşa ne demekti?
Düz yazı.
Bravo. Düz yazı. Şiir ve düz yazı. Topla, topla.
Edebiyat.
Edebiyat. Edebiyatın nasıl yapılması gerektiğini söylüyor mu bize adam burada? Söylüyor. Diyor ki oluşturacağımız batılı edebiyat, yeni edebiyatın temeli Türk halk edebiyatı olmalı diyor. E biz de ne yaptık o zaman onları? Alkışladık. Bravo. Evet öyle yapalım falan filan. Namık Kemal alkışladı mı? Evet. Diğerleri evet. Yalnız aynı Ziya Paşa altı ay sonra başka bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Bir antoloji hazır. Antoloji ne demek? Antoloji ne demek? Antoloji divan edebiyatındaki tezkire.
Şey bilmem.
Tezkire ne demek?
Şairlerin hayatlarının yazıldığı belge.
Sesli alayım.
Şairlerin hayatlarının yazıldığı.
Hayatlarının ve şiirlerinin tanıtıldığı biyografik eserler, doğru mu? İşte bunun modern edebiyattaki adı antoloji. Güldeste ifadesini görebilirsiniz. Aynı şey. Seçki ifadesini görebilirsiniz. Aynı şey. Bir antoloji hazırlıyor. Bu antolojide güya şairleri tanıtıyor. Harap ne demek harap?
Bitik.
Harap. Harap ne demek? Bitik. Başka? Kişileştirmeden konuş. Bitik deyince insan geliyor ya aklımıza. Yıkık. Olur mu? Virane olur mu? Babalar olur mu?
Olur.
Dökük olur mu?
Olur.
Olur. Harabeler, yıkıntılar, döküntüler, viraneler demek. Anlaştık mı? Anlaştık. Harabat diyor. Halk edebiyatının şiirinde harabeye benzetiyor. Kim? Ziya Paşa. He. Namık Kemal diyor ki, ey Ziya canım benim, sevgili arkadaşım, seviyorum seni ama diyor, ben senin harabatını tahrip ederim diyor.
Tahribat araba.
Tahribi harabat. Arkadaşlar tahribi harabat. Harabatı yok etme anlamında. Arkadaşlar tahribi harabat Türk Edebiyatı'nın modern anlamdaki ilk eleştirisi. Duydunuz mu? Neymiş? Modern anlamdaki ilk eleştirisi. Hocam ben buna hiciv diyebilir miyim? Diyemezsin. Hicviye diyebilir miyim? Diyemezsin. Taşlama diyebilir miyim? Diyemezsin. Çünkü bu bir Şiir değil, düz yazı. Bahsettiğimiz hiciv, hicviye, taşlama ifadeleri nerede var? Şiirde var. Anlaştık mı? Buraya kadar sorusu olan var mı? Buraya kadar sorusu olan var mı? Ses alayım.
Yok. Yok.
Yok, yok. Teşekkür ederim. Tahrib-i Harabat Türk Edebiyatı'nın ilk modern eleştirisi. Arkadaşlar devam ediyor. Yani bu aralarındaki bu sürtüşme ya da tartışma devam ediyor. Bunlar kadar Tahrib-i Harabat'ın devamı olarak Takip adlı eserini yazıyor. Takip'te Namık Kemal'in yine bir eleştirisi ve yine Ziya Paşa'ya yönelik. Aslında eski edebiyat, yeni edebiyat tartışması da diyebiliriz. Buraya kadar sorusu olan arkadaşım var mı? Buraya kadar sorusu olan arkadaşım yok. Peki. Silgimiz nerede? Siz Ernst diye bir adamın ismini duydunuz mu arkadaşlar? Ernst. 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 Alman bir papaz. Alman bir papaz. Arkadaşlar bu papaz ya da işte ne kilise yöneticisine ne deniyor söyle. Peder mi? Ne o? Papaz mı? Hangisi büyük? Papaz mı? Neyse papaz falan. Diyor ki işte Hazreti Muhammed'e falan böyle hakaretlerde bulunuyor. Bir vaazında, bir vaazında. Bunun üzerine arkadaşlarım Namık Kemal Silistre Muhasarası'nı yazıyor. Silistre Muhasarası bir İslam savunusudur. Bir Hazreti Muhammed savunusudur. Alman papaz Ernst'in Hazreti Muhammed'e hakaretlerine karşılık cevap verdiği eseridir. Tekrar söylüyorum. Silistre Muhasara. Arkadaşlar diğer eserlerine baktığımızda Devre İstila, Kanice Kalesi, Kanice Savunması da var. Yine Kanice Muhasarası diye başka bir eser var. Renan Müdafaanamesi ki Silistre Muhasarası'yla eşdeğerdir. Yani bu da bir Ernst eleştirisi. Ee, Akif Bey, Karabela, Zavallı Çocuk, bunlar da tiyatro türündeki eserleri. Ee, başka ufak tefek eserleri var. İrfan Paşa Mektuplar gibi falan ama bunlar çok önemli eserler değil. Bununla beraber sürgün neredeydi? Magosa. Hatırası var mı? Anısı var mı? Magosa hatıraları da yine sürgünde. Zaten edebiyatçılar sürgüne gitti mi ne yapıyorlar? Canları sıkılıyor. Yazıyorlar işte. Magosa söyle hatıraları. Tamam. Bu kadar. Anlaşılmayan bir şey var mı? Sorusu olan var mı? Bir toplayalım. Bir toplayalım. Arkadaşlar Namık Kemal, Namık Kemal Şinasi ile tanışmadan önce tamamen divan edebiyatı etkisinde. De, hatta Eşref Paşa, hatta Avni etkisinde. Avni kimdi?
Şey, padişahlar.
Kimdi abi? Hangi Fatih?
Fatih Sultan.
Fatih. Fatih isimli eserler yazıyor. Şinasi ile tanıştıktan sonra arkadaşlar modernleşiyor. Ee, biz Namık Kemal şiirlerinde hem hece ölçüsünü hem aruz ölçüsünü görüyoruz. Bu arada ek bir bilgi daha arkadaşlarım, Namık Kemal Encümeni Şuara üyesidir. Tekrar söylüyorum. Bu önemli. Encümen-i Şuara, Şairler Meclisi demek. Bunu da lütfen alalım. Bitti. Tamam, bu kadar.